Gelir Vergisi Kanunu. Yani sadece bu üç kelime bile en sakin insanı strese sokmaya yeter herhalde, değil mi? Özellikle de önünüzde bu konuyu içeren bir sınav varsa. Ama panik yok. Bugün sizin için bu devasa kanunun e, en çetrefilli ama bir o kadar da önemli bir bölümünü, yani serbest meslek kazançlarını masaya yatırıyoruz. Görevimiz de basit aslında. Bu karmaşık görünen maddeyi sınavda karşınıza çıktığında "ha tamam ben bu soruyu biliyorum" diyeceğiniz kadar netleştirmek.
Kesinlikle. Amacımız zaten kanunun maddelerini size ezberletmek değil. Tam tersi o maddelerin arkasındaki mantığı kavratmak. Yani neden bir kural öyle konulmuş? Kanun koyucu neyi amaçlamış? Bu nedenleri anladığınızda inanın kuralları hatırlamanız çok daha kolaylaşacak. Bu bölüm bittiğinde madde altmış beşten altmış dokuza uzanan bu yolda kendinize çok daha fazla güvendiğinizi fark edeceksiniz.
Süper. Yol haritamız belli oldu o zaman. Önce kim bu serbest meslek erbabı? Onu bir tanımlayalım. Sonra bu insanlar parayı ne zaman kazanmış sayılıyor? O meşhur tahsilat esası nedir ona bakacağız. Ve tabii ki herkesin en çok merak ettiği bölüm, hangi harcamaları vergiden düşebiliriz? En sonda da küçük bir sınav provasıyla öğrendiklerimizi test ederiz. Hazırsanız dalışa geçiyoruz.
Başlayalım.
O zaman en temel soruyla başlıyorum. Kanun, serbest meslek faaliyeti dediğinde neyi anlamalıyız? Mesela yeni ofisini açmış genç bir avukat olan Ayşe'yi bir elektronik mağazası işleten Hasan Bey'den ayıran şey tam olarak ne? İkisi de kendi işini yapıyor sonuçta.
Çok güzel bir yerden başladın. İşte bu ayrım konunun kalbi ve madde altmış beşte üç temel ilkeyle açıklanıyor. Ben bunlara serbest mesleğin üç direği diyorum. Birincisi, faaliyetin sermayeden çok şahsi mesaiye, yani kişisel çabaya ve bilgiye dayanması. Düşünün, Hasan Bey'in dükkanındaki en büyük değer raflardaki televizyonlar, yani sermayesi. Ama avukat Ayşe'nin en büyük değerine beynindeki bilgi, tecrübesi, davaya harcadığı zaman.
Anladım. Yani birinde ana unsur mal, diğerinde insan. Sermaye beyinde yani.
Aynen öyle. İkinci direk bu faaliyetin ilmi veya mesleki bir bilgiye, bir uzmanlığa dayanması. Yani özel bir eğitim, diploma veya ciddi bir tecrübe gerektirmesi. Ve üçüncü, belki de en kritik direk, işin bir işverene bağlı olmadan şahsi sorumluluk altında kendi nam ve hesabına yapılması. Yani tam bir bağımsızlık hali. Bir hastanede maaşlı çalışan doktor ücret geliri elde eder. Ama aynı doktor kendi muayenehanesini açarsa işte o an serbest meslek erbabına dönüşür. Çünkü artık tüm risk ve sorumluluk kendisinin.
Bu üç ilke, kişisel emek, uzmanlık ve bağımsızlık, bir mesleğin serbest meslek olup olmadığını anlamak için bir nevi turnusol kağıdı gibi.
Ama kanun bu kadar genel bırakmamıştır herhalde, değil mi? Bize işte şu meslekler bu kapsama girer dediği net bir liste var mı?
Olmaz mı? Madde altmış altı tam da bu işe yarıyor. Bize kimlerin bu tanıma girdiğini tek tek sayıyor. Bu liste ilk bakışta ezber gibi görünebilir ama aslında hepsi o üç ilkeye dayanır. Doktorlar, avukatlar, mali müşavirler, mimarlar, mühendisler, bunlar zaten e, tahmin ettiğimiz klasik örnekler. Ama liste bunlarla sınırlı değil.
Peki listede böyle "aa bu da mı varmış" diyeceğimiz şaşırtıcı örnekler var mı? Hani sınavlarda genellikle böyle köşede kalmış detayları sormayı severler ya.
Kesinlikle var. Mesela gümrük komisyoncuları, borsa ajanları ve hatta konser veren müzik sanatçıları. Düşününce çok mantıklı. Bir sanatçının sahne performansı onun kişisel yeteneği ve emeğidir, sermayesi değil. Bağımsızdır ve uzmanlık gerektirir. Üç direğe de tam olarak uyuyor.
Listede ebe, sünnetçi gibi meslekler de var ama sanki her ebe bu kapsama girmiyormuş gibi bir his var içimde yani. Mahalledeki Ayşe teyze komşusuna yardım ettiğinde serbest meslek erbabı mı oluyor? Burada bir ayrım olması gerekmez mi?
Çok doğru bir noktaya değindin. İşte bu sınavlar için kritik bir detay. Kanun bu tür bazı meslekler için bir şart koşuyor. Diyor ki, bu kişilerin serbest meslek erbabı sayılması için vergi usul kanununda sayılan işe başlama belirtilerinden en az ikisini taşımaları gerekir. Yani sadece o işi yapıyor olmak yetmez. Mesela bir iş yeri açmak, bir meslek odasına kaydolmak gibi o işi ticari bir devamlılık içinde yaptığını gösteren resmi adımlar atmış olması lazım. Kısacası mahalledeki Ayşe teyze değil, kendine bir muayenehane açmış ve odaya kaydını yaptırmış profesyonel bir ebeden bahsediyoruz.
Ha, şimdi anladım. Yani işi bir faaliyet olarak kurumsal bir ciddiyetle yaptığını göstermesi gerekiyor. Bu ayrım önemli. Bir de iki bin yirmi ikide eklenen güncel bir grup varmış sanırım hekimlerle ilgili.
Evet, bu yeni bir düzenleme ve yeni olduğu için sınavda çıkma potansiyeli yüksek. Bazı sigortalı hekimlerin ve uzmanların e, belirli şartlar altındaki faaliyetleri de bu kapsama alındı. Bu, sağlık sektöründeki değişen çalışma modellerine kanunun bir uyum çabası aslında. Detayları önemli ama şimdilik bu değişikliğin varlığını bilmek bile bir adım önde olmak demek.
Tamamdır, kimlerin bu şapkayı taktığını artık biliyoruz. Gelelim en can alıcı soruya. Bu insanların kazancı nasıl hesaplanıyor? Mesela avukatımız Ayşe, Aralık ayında büyük bir davayı kazandı ve elli bin T L'lik makbuzunu kesti.
Ama müvekkili ödemeyi bir sonraki ay, yani Ocak'ta yaptı. Bu elli bin T L hangi yılın geliri sayılacak?
İşte bu soru bizi serbest meslek kazancını ticari kazançtan ayıran en temel ilkeye getiriyor. Tahsilat esası. Madde altmış yedi çok nettir. Formül şu: kazanç eşittir tahsil edilen hasılat eksi indirilebilen giderler. Buradaki sihirli kelime tahsil edilen. Yani makbuzu ne zaman kestiğinin hiçbir önemi yok. Para ne zaman fiilen veya hesaben kasana girdiyse gelir o zaman elde edilmiş olur. Dolayısıyla Ayşe'nin elli bin T L'si parayı aldığı Ocak ayının, yani bir sonraki yılın geliri olacak.
Bu çok net bir ayrım. Ticari kazançta ise fatura kesildiği an gelir yazılıyordu, değil mi? Buna da tahakkuk esası deniyordu. Sınavda bu ikisini karıştırmamak lazım. Peki, hesaben tahsil ne demek? Paranın illa nakit olarak elime geçmesi şart değil anladığım kadarıyla.
Harika bir soru, aynen öyle. Kanun bazı durumları fiili tahsilatla bir tutuyor. Bunları bilmek sınavlar için hayati. Üç temel durum var. Birincisi, senin adına bir bankaya, notere, P T T'ye veya icra dairesine para yatırılması. Para senin cebine girmese de artık senin kontrolünde ve tasarrufunda olduğu için tahsil edilmiş kabul edilir.
Mantıklı. Para artık benim adıma bir yerde duruyor. Diğer ikisi nedir?
İkincisi, alacağını bir başkasına devretmen, yani temlik etmen. Diyelim ki müvekkilinden elli bin T L'ye alacağın var. Ama acil paraya ihtiyacın var. Alacağını bir factoring şirketine kırk beş bin T L'ye sattın. İşte o kırk beş bin T L'yi aldığın an elli bin T L'lik gelirin tamamı tahsil edilmiş sayılır. Üçüncüsü ise takas. Müvekkilinden alacağın var ama aynı zamanda ona başka bir işten dolayı borcun var. Alacağıma karşılık borcumu sildim dediğiniz an o alacak tahsil edilmiştir. Varsın ve bir proje için şehir dışına gitmen gerekiyor. Müşterine diyorsun ki, proje bedeli on bin T L, ayrıca iki bin T L'de yol ve konaklama masrafı tutar. Müşteri sana on iki bin T L ödediğinde senin hasılatın on iki bin T L'dir. Yani o iki bin T L'lik gider karşılığı da kazancına eklenir. Sonra sen gerçekten harcadığın bin sekiz yüz T L'lik seyahat masrafını gider olarak düşersin. Ama avukat örneğine dönelim. Müvekkilin sana dava için yatırılması gereken iki bin T L'lik mahkeme harcını verdi. Sen de bu parayı alıp doğrudan adliye veznesine yatırdın. İşte bu iki bin T L senin kazancın sayılmaz. Çünkü o para sana emanet edilmiştir, sahibi sen değilsin, sadece bir aracısın.
Anladım. Yani birinde para benim masrafım için bana veriliyor ve hasılatıma giriyor. Diğerinde ise sadece başka bir kuruma iletmek üzere bana emanet ediliyor. Bu nüans hayat kurtarır. Tamam, gelirimizi nasıl hesaplayacağımızı anladık. Ama asıl oyun o gelirden neleri düşebileceğimizde başlıyor. Madde altmış sekiz, yani indirilecek giderler. Sınav sorularının en sevdiği yer burası sanırım. Liste epey uzun görünüyor.
En kritik maddelerden biri bu. Çünkü doğrudan ödenecek vergiyi etkiliyor. Bu liste şey, gruplayarak gidelim istersen. İlk ve en bariz grup genel iş yeri giderleri. Kiraladığın ofisin kirası, ödediğin elektrik, su, ısıtma faturaları, bunlar zaten beklenen şeyler.
Peki ya benim gibi evden çalışanlar, yani home office düzeninde olanlar, mesela bir yazar ya da yazılımcı evinin bir odasını ofis olarak kullanıyorsa ne olacak? Evin bütün faturasını gider yazabilir mi?
Kanun bu duruma özel ve çok net bir kural getirmiş. Eğer ikametgahının bir kısmını iş yeri olarak kullanıyorsan ödediğin kiranın tamamını gider yazabilirsin. Ama dikkat, ısıtma, aydınlatma, su gibi genel giderlerin sadece yarısını indirebilirsin.
Bir saniye, bu kural bana biraz garip geldi. Neden kiranın tamamı da faturanın yarısı? Arkasındaki mantık ne? Yani kanun koyucu, bu insan evde yaşarken de zaten bu faturaların bir kısmını ödeyecekti. Sadece işle ilgili olan artışı indirebilir gibi mi düşünüyor?
Mantık, kişisel kullanım ile işle ilgili kullanıma ayırmak. Ama bunu ölçmek çok zor olduğu için kanun pratik bir çözüm bulmuş ve yarısı iş, yarısı özel kullanım içindir diye varsaymış. Kira ise farklı. O odanın iş için ayrılması, kira bedelinin o kısmının tamamen işle ilgili olduğu anlamına geliyor. Eğer ev senin mülkünse, bu sefer de kira yerine evin amortismanının, yani yıllık yıpranma payının yarısını gider yazabiliyorsun. Bu tamamı yarısı ayrımı sınavlarda en çok test edilen detaylardan biridir.
Tamam, bu mantıklı geldi. Gelelim en korkutucu bölüme. Araç giderleri. Burada rakamlar, oranlar, sınırlar havada uçuşuyor. İnsanın aklı karışıyor.
Evet, burası gerçekten dikkat istiyor. Buradaki temel mantık aslında şu. Kanun koyucu, serbest meslek erbabının kişisel lüks harcamalarını işle ilgili bir gider gibi göstererek vergi matrahını aşındırmasını istemiyor. Bu yüzden bu kadar net sınırlar koymuş. Bu bir nevi suistimali önleme maddesidir.
Yani devlet diyor ki, işin için araba kullanmana izin veriyorum ama sakın abartma, gözüm üzerinde. Doğru mu anlıyorum?
Aynen öyle. İki temel kısıtlama var. Birincisi, aracı satın aldıysan yıllık amortismanını, yani yıpranma payını gider yazabilirsin ama bir üst sınırla. Mesela iki bin yirmi dört yılı için aracın vergisiz satın alma bedeli yaklaşık bir nokta bir milyon T L'yi aşıyorsa sen sadece bu sınıra kadar olan kısmını amortismanını hesaplayıp gider yazabilirsin. Milyonluk lüks bir spor araba alıp tamamını gider göstermek yok.
Peki ya yakıt, bakım, sigorta, otoyol ücretleri gibi günlük masraflar? Onların tamamını düşebiliyor muyuz?
Orada da ikinci bir kısıtlama devreye giriyor. Kanun diyor ki bu tür harcamaların en fazla yüzde yetmişini indirebilirsin. Yani ay sonunda topladın bin T L'lik yakıt almışsın. Defterine bunun sadece yedi yüz T L'sini gider olarak işleyebilirsin.
Kalan yüzde otuz kanunen kabul edilmeyen gider sayılır ve vergi matrahından düşülemez. Kiralama yapıyorsan orada da aylık kira bedeli için bir tavan var. iki bin yirmi dört için bu rakam yaklaşık otuz yedi bin T L. Yani aylık elli bin T L'ye araba kiralarsan her ay on üç bin T L'lik farkı cepten ödemiş olursun. Gider yazamazsın. Bu rakamlar her yıl değiştiği için sınava girmeden önce güncel tutarları mutlaka kontrol etmek lazım.
Bu araç konusu gerçekten de başlı başına bir dersmiş. Neyse ki daha basit olan başka giderler de var. Nedir onlar?
Evet, diğerleri daha net. Mesleki faaliyetinle ilgili yaptığın seyahat ve konaklama giderleri. Ama bir şartla. Seyahat amacının gerektirdiği süreyle sınırlı olmalı. Yani iş için gittiğin üç günlük fuar sonrası bir hafta tatil yaparsan o tatilin masrafını düşemezsin. Bunun dışında mesleğinle ilgili aldığın kitaplar, dergiler, online abonelikler, üye olduğun meslek odasına ödediğin aidatlar ve işle ilgili bir mahkeme kararı veya sözleşme gereği ödemek zorunda kaldığın tazminatlar da gider olarak indirilebilir.
Bu listenin sonunda böyle altı kırmızı kalemle çizilmiş gibi duran çok net bir yasak var. Sınav için bunu sakın unutma diye bağırıyor adeta.
Aynen öyle. Madde altmış sekizin son fıkrası bu konunun en net ve en keskin kuralıdır. Der ki, her türlü para cezaları ve vergi cezaları ile serbest meslek erbabının suçlarından doğan tazminatlar gider olarak indirilemez. Bu kuralın istisnası yok. Hatalı beyanname verdiğin için vergi cezası yedin, bunu gider yazamazsın. Arabanla hız yaparken trafik cezası yedin, gider yazamazsın. Mesleğini icra ederken işlediğin bir suçtan dolayı mahkum olduğun tazminatı da gider yazamazsın. Bu, sınavlardaki aşağıdakilerden hangisi gider olarak indirilemez sorusunun banko cevabıdır.
Harika. Tüm teoriyi anladık, kuralları öğrendik. Şimdi kendimizi sınav salonuna ışınlayalım. Önümüzde soru kağıdı var. Hadi bir prova yapalım.
Harika fikir. Başlayalım.
Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi serbest meslek erbabı değildir diyelim. Şıklar da şöyle. A. Gümrük komisyoncusu, B. Noter, C. Konser veren bir piyanist, D. Bir anonim şirketin yönetim kurulu üyesi.
Cevap net bir şekilde D şıkkı. Çünkü yönetim kurulu üyelerinin elde ettiği gelir menkul sermaye iradı veya duruma göre ücret sayılır. Ama asla serbest meslek kazancı değil. Diğer üçü ise madde altmış altıda açıkça sayılan meslekler. Bu tamamen listeyi bilme sorusu.
Tamamdır, bu cepte. Soru iki. Bir MaliMüşavir, Aralık ayında yaptığı danışmanlık hizmeti için makbuzunu kesmiş ancak ücretini bir sonraki yılın Şubat ayında tahsil etmiştir. Bu gelir hangi vergilendirme dönemine aittir?
Bu bir tuzak soru gibi duruyor.
Klasik bir tuzak soru.
Cevap, paranın tahsil edildiği bir sonraki yıldır. Çünkü serbest meslek kazancında ilke tahsilat esasıdır, tahakkuk esası değil. Makbuzun tarihi değil, paranın kasaya girdiği tarih önemli. Süper. Şimdi biraz daha hesaplamalı bir soru. Soru üç. İş yeri olarak da kullandığı kendisine ait konutun yıllık amortismanı yirmi bin T L olan bir avukat, bu tutarın ne kadarını gider olarak gösterebilir? Ha, bu bizim home office kuralı. Ev kendisinin olduğu için kira yok, amortisman var. Ve kurala göre amortismanın yarısını düşebiliyordu. Yani cevap on bin T L. Eğer ev kiralık olsaydı ve yıllık kirası elli bin T L olsaydı, kiranın tamamını, yani elli bin T L'yi düşebilirdi.
Bravo, işte tam da bu nüansları yakalamak gerekiyor. Son bir tane, en net kuraldan gelsin. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi serbest meslek kazancının tespitinde hasılattan indirilemez? Şıklar: A. Mesleki odaya ödenen aidat, B. İşle ilgili seyahatte ödenen otel faturası, C. Hatalı beyan nedeniyle ödenen vergi ziyası cezası, D. Ofis için alınan temizlik malzemeleri.
Cevap o kadar bağırıyor ki, tabii ki C şıkkı, ödenen vergi cezası. Çünkü cezalar ve suçlardan doğan tazminatlar asla gider yazılamaz. Bu kuralın istisnası yok.
Mükemmel. Gördüğün gibi konunun ana iskeletini, yani tanımı, temel ilkeyi, özel kuralları ve kesin yasakları anladığın zaman karşına çıkacak soruların mantığı hep aynı olacaktır.
Gerçekten de öyle. Bugün serbest meslek kazancının tüm sırlarını çözdük diyebiliriz. Kim bu işi yapar, parasını ne zaman kazanmış sayılır ve en önemlisi giderler labirentinde nasıl yolumuzu buluruz, hepsini netleştirdik. Özellikle araç giderleri ve evden çalışma kuralları artık çok daha anlaşılır.
Bugünkü analizimiz kanunun bugünkü halini anlamanız için bir yol haritasıydı. Ama bitirirken sana ve dinleyicilerimize zihninizi biraz daha ileriye taşıyacak bir soru bırakmak istiyorum. Bugün konuştuğumuz tüm bu kurallar sanayi çağı mantığıyla, yani fiziki ofisler ve geleneksel meslekler düşünülerek yazılmış. Peki gig ekonomisinin, yani proje bazlı serbest çalışmanın patladığı bu dönemde bu tanım ne kadar geçerli? Mesela yurt dışındaki bir şirkete uzaktan kod yazan bir yazılımcı, YouTube'dan gelir elde eden bir içerik üreticisi veya Instagram'daki kişisel markasıyla para kazanan bir influencer, bunların faaliyeti sermayeden çok neye dayanıyor? Kişisel çabaya mı, dijital sermayeye mi, şöhrete mi? Mevcut kurallar geleceğin bu yeni çalışma biçimlerini adil bir şekilde vergilendirmek için yeterli mi? Bu sadece bir sınav sorusu değil, aynı zamanda ekonominin ve hukukun geleceği üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir egzersiz.